Değerli üreticilerimiz merhaba. Bugün sizlere erozyonla mücadele ve tampon bölge konularını anlatacağım. Topraklarımızın en verimli kısmı üst tabakadaki yaklaşık 10 santimetrelik yüzeydir. Yağan yağmurlar ve erozyon topraklarımızın bu en verimli kısmını akarsulara ve denizlere taşımaktadır. Bu taşınmanın önüne geçebilmek ve topraklarımızın verimli olan kısımlarını koruyabilmek için yeni açılan arazilerin eğimi %50'nin üzerinde olmamalıdır. Eğimi %50'nin altında olan arazilerde ise teraslama ve set yapılmalı, erozyonu engelleyecek şekilde ağaçlandırılmalıdır. Aynı zamanda budadığınız çay dalları, çay lifi gibi bitki artıkları toprak üzerinde bırakılmalıdır. Böylelikle toprak erozyonu önlenerek toprağın organik madde ihtiyacı da karşılanmış olur. Düz arazilerde toprak humusça zengin ve geçirgen olmalıdır. Bu özelliklere sahip olmayan ağır killi ve taban suyu yüksek arazilerde ise bitki iyi gelişim gösteremeyeceği için drenaj kanalları ile suyun tahliyesi sağlanmalıdır. Diğer bir konumuz ise tampon bölge. Akarsular ve nehirler korunması gereken önemli su kaynaklarımızdır. Tampon bölgeler, tarım arazileri, yollar, ırmaklar ve diğer ekili alanlar arasında bitki örtüsünden oluşturulmuş, zirai ilaç bulaşmasından ve erozyondan koruyan bir bariyerdir. Bu bariyer, kimyasal gübre uygulamasında özellikle eğimli çay bahçelerinde kullanılan gübrelerin yüzey sularıyla akarsulara karışmasını engeller. Aynı zamanda yaşanabilecek su baskınları gibi doğal afetlerde hem tarım alanlarının hem de yaşam alanlarının korunmasında önemli bir güvenlik alanı oluşturur. Bol ve bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle sağlıkla kalın.